Burada iyice.
Vallahi anlamadım komutanım. Ben sadece içkileri döktüm lavaboya.
E tamam da insan su açar akıp gitsin diye.
İyi de komutanım nasıl yanacak ki kendi kendine?
Hı. Demek ki birileri tuvalette sigara içiyor.
Komutanım, Murat Binbaşı geliyor.
Hay Allah, ne işi var gecenin bu saatinde? Bu adam da yemiyor, içmiyor, denetlemeye geliyor. Denetleme seviyor demek ki manyak komutan. Hadi toparlanın siz de, hadi.
İyi geceler Kerim Asteğmen'im.
Hoş geldiniz komutanım.
Ya bu saatte ayakta ne işiniz var sizin? Ben sizi hazırlıksız yakalayamayacak mıyım?
Yangın tatbikatı yapıyorduk da komutanım.
Bu saatte.
Şimdi tabii yangının ne zaman, nasıl ve de ne şekilde çıkacağı hiç belli olmaz değil mi ama? <laughs>
Komutanım, birliklerimiz Kurudere mevkiinin güneyine mevzilenecekler. Sabah alacakaranlık başlangıcında Karatepe istikametine intikal edecekler.
Gel.
Binbaşı Göksu.
Gel Murat gel. Özlettin kendini.
Senelik izindeydim komutanım. Daha sonra da eşimin babası rahatsızlandı. Bir hafta daha uzatmak zorunda kaldım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım. Şimdi durumu daha iyi. Dün gece sizin alaya bir baskın denetlemeyle görevliydim.
Bizim alaya mı?
Evet komutanım. Geldim bir de ne göreyim? Levent Üsteğmen'imin bölüğü gecenin bir vaktinde yangın tatbikatı yapıyor. E dedim, böyle bir alayı denetlemeye gerek var mı? Bravo vallahi.
Demek yangın tatbikatı ha?
Vallahi aklıma başka bir şey gelmedi komutanım. Murat binbaşımın da denetleyeceği tuttu. Kalkıp da yangın çıktı diyemezdim.
Diyemezsin de. Bana niye rapor edilmiyor?
Şimdi şöyle oluyor komutanım. Biraz uzun bir mevzu.
Neresi yandı?
Tuvaletler.
Bir hasar var mı?
Şimdi komutanım bir tane lavaboydan bir tane de çöp kovası yandı.
Lavabo mu? Lavabo nasıl yanıyor ya?
İzah edeyim. Şimdi şöyle oluyor komutanım. İçkiden, biliyorsunuz içki bütün kötülüklerin anası. Bir de %18 alkollü diyorlar ama o içkiler bayağı alkollü. Dökünce vallahi cayır cayır yandı.
Ne içkisi, ne alkolü Kerim?
Şeyin içkisi komutanım. Askerin teki yanında getirmiş. Yani bilmiyormuş alaya sokulmayacağını. İşte biz de onları döktük. Ya işte öyle. Oh.
En sonunda delirteceksiniz beni. Çıkın dışarı. Ha, kimse o askerde gelip beni görsün.
Emredersiniz komutanım.